Buradan platine geçecek olursak aslında platinde bir miktar görünüm bozulmaya başladı. Bakın şu dipten dokuz yüz kırk sekiz dokuz yüz kırk birden güçlü bir alım takip ettik. bin ellilerde bir satış sürecine dönüldü ve buradan gelen bu satışlar bir önceki dibi de kırarak yeni bir dip oluşturmuş durumda. Dolayısıyla evet bakın şu anki alımlar aslında oldukça güçlü gelmeye başladı. Dolayısıyla buradan gelecek alımların artık bir tepki olarak kalması ve şu düşen diplerden dolayı düşen tepelerin oluşma ihtimalinin güçlendiği bir süreç takip ediyoruz. Ancak bugün için en azından bir tepkinin başladığını söyleyebilmemiz için yukarıda dokuz yüz elli yedi dokuz yüz elli iki direncinin geçilmesi gerekir. Bu tarz bir kırılım gelmediği sürece altın ve gümüşte de olduğu gibi yatay bantta gene satış için güç toplanan bir süreç yaşanır. dokuz yüz elli yedi üstü kapanışlar bir tepki sürecinin başladığını bize gösterecek ve minimum dokuz yüz yetmiş iki maksimum bin ikilere kadar yükseliş devam eder. Burada bin iki geçildiği takdirde bir önceki tepeye kadar olan yükselişler ana beklentimiz olur ancak bin yirmi dördü de gene ara direnç olarak yakından takip etmemiz gerekir. Bu bölgelerde talebin arıza döndüğünü görüyorsak düşen tepeler beklentimizden dolayı tepki amaçlı aldığımız alımları karını alıp uzaklaşmak sağlıklı olacaktır. Ancak tabii şu an için bir tepki sürecine dahi girdiğimizden bahsedemiyoruz. dokuz yüz elli yedi üstünde kapanışlar bugün için oldukça önemli olacak. Şimdi buradan platinin düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde bakın burada bir ters omuz baş omuz formasyonu ihtimali var. Ancak bunun aktif olduğunu söyleyebilmemiz için yukarıda dokuz yüz elli yedi dokuz yüz elli üç bölgesinin geçilmesi gerekiyor. dokuz yüz elli yedi üstü kapanışlarda da formasyon hedefi olarak maksimum dokuz yüz seksen altıyı takip edeceğiz. Bu da aslında bin dörtten başlayan düşüşün yüzde yetmiş sekiz nokta altısını geri aldığı anlamına gelecek ve aşağıda dokuz yüz yetmiş ikinin kırılmasından dolayı ana beklentimiz her ne kadar bin dörtlere kadar yükselişin devamı olsa da bu ara direnç bölgesini takip etmemiz gerekecek. Hem formasyon hedefi hem de bin dörtlerden başlayan düşüşün bir düzeltme sınırı olarak karşımıza çıkıyor. O nedenle olası kırılımlarda dahi dokuz yüz seksen altı oldukça önemli olacak önümüzdeki günlerde. Ancak bu tarz bir kırılım görmediğimiz takdirde de şu dip hareketini takip etmeye devam edeceğiz. Kararsız bir süreç yaşanıyor olacak. Aşağıda dokuz yüz yirmi dört, yukarıda dokuz yüz elli yedi aralığında.